Şu anda yüzmeye geldim arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Kadın, Kadın Yaşam İstihdam Merkezi burası. Havuza geldim. Şöyle size görüntü alayım. Hoş geldiniz kanalımıza. Burası çok güzel, Trabzon Kadın Yaşam Merkezi. Sadece bayanlara ait burası. Şöyle. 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 Hava güzel açtı bayağı şu anda. Arkadaşlar ben yüzmeden çıktım. Şöyle gidelim. Arkadaşlar kabaklarımız buzluktaydı. Çıkarttım onları. Şekere koydum onları. iki üç saat beklediler. Ondan sonra ocağa koydum. Altı kısık şekilde pişmeye bıraktım onları. E, altını kıstım ki yavaş yavaş buharlana buharlana pişsin. E, şu anda size çekiyorum kabaklarımı. Daha sonra e, şimdi kapağını kapatacağım. Biraz pişince kapağını açacağız. Tamamen e, suyunu çekmiş olacak arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da geçen e, sizinle birlikte sardığımız e, zeytinyağlı dolmam vardı. Yaprak sarması arkadaşlar. On, onlar da pişirdim bugün. Az kalmış bu kadar. Onu da pişireyim dedim. Böyle bu videomuz bu kadar olsun diyoruz. Arkadaşlar bu kısa bir video olsun. Bizi severek, beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın. Desteklerinizi bekliyoruz.